Vatandaşların oylarıyla Kepez Belediye Başkanlığı'na seçilen Mesut Kocagöz, Kepez İlçe Seçim Kurulu'na giderek mazbatasını aldı.
Açıklama alacağız.
Kocagöz'e partililerinin dışında 26 CHP'li belediye meclis üyesi de eşlik etti. Çiçeği burnunda belediye meclis üyeleri de mazbatalarını alma heyecanını yaşadı. Kocagöz'e mazbatasını teslim eden Kepez İlçe Seçim Kurulu Başkanı Aydın Çolak sorunsuz bir seçimin tamamlandığını kaydetti ve Kocagöz'ü insanların kalbine girebildiği için tebrik ettiğini söyledi.
Bildiğiniz üzere geçen hafta sonu tüm Türkiye genelinde bir mahalli idareler seçimi yaptık. Kepez ilçesi olarak da çok şükür kazasız belasız seçimimizi tamamladık. Seçim sonucunda Kepez halkı da kendilerini yönetmek üzere Mesut Kocagöz Beyefendi'yi belediye başkanı olarak seçtiler. Biz de bunu resmi tutanağa bağlayıp mazbatasıyla teslim etmek üzere toplandık. Öncelikle insanların kalbine, gönlüne girebildiği için Başkan Bey'i tebrik ediyorum. Bu kolay bir iş değil.
Mazbatasını Çolak'ın elinden alan Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün ardından CHP'li 26 belediye meclis üyesi de mazbatalarını törenle teslim aldı.
Buradayız efendim. Buraya da bakalım.
Daha sonra basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz resmi olarak göreve başlıyoruz dedi ve Kepez'i hak ettiği yere taşımak için hep birlikte çalışacağız ifadelerini kullandı.
Bu seçim bitti. Mazbatamızı aldık. Burada kaybeden olmadı. Kazanan Kepez'de oldu. Kazanan sevgi oldu, kardeşlik oldu. Biz Kepez için, çocuklarımız için, gelecekleri için onların, gençlerimizin geleceği için, kadınlarımızın başlarının dik yürümesi için, yaşlarımız için, engellerimiz için projelerimizle geliyoruz. Bize güvenen insanları mahcup etmemek için her türlü fedakarlıkta bulunacağız. Umarım bize güvenenleri mahcup etmeyiz.